Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek önerim olacak. Fırında beşamel soslu kaşarlı karnabahar tarifim var. İnşallah videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle karnabaharı küçük parçalara ayırmakla başlayalım. Orta kısmını çıkartıyorum karnabaharın. Geniş bir tencere aldım. Yıkayıp küçük küçük doğradığım karnabaharlarımı tencereye koyuyorum. Yarısına gelecek kadar su ilave ediyorum tencereye. 15 dakika kadar ağzı kapalı bir şekilde haşlayacağım karnabaharları. Kıymalı harcı hazırlayalım. Burada 450-500 gram kadar kıymam var. Sadece baharat ekleyeceğim. Başka hiçbir şey eklemeyeceğim kıymalı harcıma. Orta ateşte iyice kavuracağım. Kıymamı kavurdum. Şimdi üzerine çok az sıvı yağ gezdiriyorum. Fazla değil. Birer çay kaşığı toz biber, pul biber, karabiber ve tuz ilave ediyorum. Çok az daha kavuracağım. Baharatlarımı da ekledim. Çok az kavurduktan sonra şimdi ocağın altını kapattım. Ve yarım demetten daha az maydanoz kıydım. Kıymalı harcımı ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Beşamel sosun yapımına başlayalım. Tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Üzerine çok az sıvı yağ gezdiriyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. İyice kavuruyorum unun kokusu çıkana kadar. Yavaş yavaş 3,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Topaklanma olmaması için yavaş yavaş ilave ediyorum sütü. Beşamel sosum kaynadı. Ocağın altını kapattım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Üzerine şöyle bir karabiber gezdiriyorum. Beşamel sosa çok yakışıyor biliyorsunuz ki.
Karnabaharlarımı fırın kabına aldım. Şimdi kıymalı harcımı üzerine gezdiriyorum. Her yerine eşit olacak şekilde. Çok lezzetli, bir o kadar da kolay bir tarif. Karnabahar yemeyen çocuklarınıza kolaylıkla yedirebilirsiniz. Mutlaka deneyin derim. Hazırladığım beşamel sosunu şimdi karnabaharlarımın üzerine döküyorum. Yine her yer eşit olacak şekilde. Şöyle bir spatula yardımıyla yayıyorum. Beşamel sosu karnabaharımın üzerine eşit gelecek şekilde her yerine. Üzerine bolca kaşar peyniri serpiştiriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında kaşarlar eriyip nar gibi kızarana kadar karnabaharı pişirmeye gönderiyorum. Hemen sizlere dilimlemek de istiyorum. Gayet sıcak şimdi şu anda. Hemen sizler için bir çatal almak istiyorum. Bugün sizlerle birlikte fırında beşamel soslu karnabahar hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.